Abi hepimiz bu arabalara biniyoruz. Ama aracınızın üzerindeki lastikle çıkabileceğiniz maksimum hızı ya da lastiğinizin maksimum taşıma kapasitesini biliyor musunuz? Bugün size Triangle'ın F X Sport lastiği üzerindeki rakam ve harflerin ne anlama geldiğini göstereceğim. Dostlar, burada görmüş olduğunuz iki yüz beş bize lastiğin tabanının milimetre açısından büyüklüğünü göstermekte. iki yüz beşin yanındaki kırk bize yanağı, on yedi ise jantın büyüklüğünü göstermekte. Şimdi tamam, on yedi jantın inç açısından büyüklüğünü gösteriyor. iki yüz beş ise milimetre açısından genişliği. Peki buradaki kırkın anlamı ne? Dostlar, yanak için ifade edilen kırk, iki yüz beş milimetrelik tabanın yüzde kırkına denk geliyor. Kendi lastiğinizin yanak boyunu da aynı şekilde hesaplayabilirsiniz dostlar. Şimdi gelelim bu lastikle çıkabileceğimiz maksimum hız ve taşıyabileceğimiz maksimum ağırlığa. Burada görmüş olduğunuz seksen dört bize lastiğin taşıyabileceği maksimum ağırlığı, yanındaki W'da lastiğin çıkabileceği maksimum hızı gösteriyor dostlar. Bu lastik için örneklendirecek olursak seksen dört bize taşıyabileceğimiz maksimum ağırlığın beş yüz kilogram olduğunu, W ise bu lastik ile yapabileceğimiz maksimum güvenli hızın saatte iki yüz yetmiş kilometre olduğunu gösteriyor. Şimdi gelelim bir diğer önemli mevzu, tarih mevzusuna. Dostlar, her lastiğin üzerinde burada gördüğünüz gibi dot yazılı yerin sağ tarafında birazcık daha çevrili bir alan içinde tarih yazar. Şimdi hemen size burada gördüğümüz tarihin ne olduğunu gösteriyorum. yirmi dört iki bin yirmi dört yılını, yanındaki on iki ise on ikinci haftayı gösteriyor dostlar. Yani bu lastiğin üretim tarihi iki bin yirmi dört yılının on ikinci haftası. He, unutmadan söyleyeyim, M artı S yazıyor. Bu lastik dört mevsim mi diyeceksiniz? Hayır, bu lastik dört mevsim değil dostlar. M artı S'in açılımı Mud artı Snow demek. Yani bu da çamur ve kar anlamına geliyor. Yani üretici bu lastiğin çamur ve karlı havalarda sadece bir tık daha iyi performans göstereceğini söylüyor. Fakat lastiğin herhangi bir yerinde kışlık lastik olduğunu belirten üçgenin içinde kar tanesi logosu yok. Her M artı S dört mevsim değil dostlar. Triangle ile yaptığımız bu işbirliğinde lastiğin üzerinde hepimizin bilmesi gereken noktaları gösterdik dostlar. Takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.